Bu videoda kötü bir gün geçiren insanlara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. iPhone 15'im. Nerede ya iPhone? Terlikle ne alakası var ya? Ne o? Ana, bu telefon kılıfları var ya, böyle saçma sapan terlik şeklinde olur, tava şeklinde olur, ne bileyim. Abi onunla çocuk onu giymiş, öyle gezmiş. Dünyanın en pahalı terliğiyle bak basa basa gitmiş her yere ya. Ya terlik şeklinde telefon kılıfı ne ya? Ben nasıl cebime koyacağım şimdi bunu? Nasıl borca girdim? Abla dikkat abla. Bu Recep İvedik'in anlattığı şey değil miydi ya? Sallan sallan <laughs> şeklinde. Abi sanat galerisinde niye bakmıyorsun arkana ya? Böyle şey video çekeceğim, Instagram'da 2 like alacağım diye. Ah, onu ödeyeceksin şimdi. Benim cupcake'lerime ne oldu? Senin cupcake'lerine öncelikle ne olduğunu bilmiyorum da böyle kaplarıyla mı atmalıydı? Yani şu kaplarla atılıyor mu? Herhalde atılıyorduysa da bilmiyorum, bir şey olmuş. Yani çok iğrenç bir şey <laughs> olmuş burada. Bunlar küflenmiş. Sen bunu nereden aldıysan o tarifi bir daha alma oradan. Hatta altına yorum yaz, insanlar bu tarifi kullanmasın. İş yerinde kötü bir gün geçirdiğini mi düşünüyorsun? Şunu hatırla. Bakalım neymiş? Bugün olmuş 12-29-2022'de. Devrilecek onlar. Devrilecek onlar. Daha kötüsü de olabilirdi diyor. Evet. Abinin kafasına da düşebilirdi mesela, ya da oradaki bütün raflar da devrilebilirdi. Ama böyle durumlarda muhtemelen şöyle oluyor. Abi maaşı alıyor, teşekkürler deyip geri veriyor. Karlar geliyor. Hayır. Aa, arabalar gitti. Ay, alarmları falan çaldığına göre hasar aldı bunlar belli ki. Oh, o da geliyor. Arabalar komple yok. Bak şu an kara gömüldü hepsi. Ayrıca camları falan da kırılmıştır yani bunlar. Saat 5'te yerden white mocha topluyor. Dökülmüş, kıyamam ya. Ya bunu toplamanın başka bir yolu yok mu? Ne bileyim, faraşla falan yapsaydınız <laughs> ya şu iş. Elleriyle white mochaları alıp geri döküyor oradan ya. Aa, ne oldu? Güzelim Porsche'yi niye çarptın abla? Burası garaj girişi ya da çıkışı değil mi yani? Belli ki garaj burası. Bunun orada ne işi var? Onu oraya kim koydu? Galiba yana koyulacaktı. Bakın o yanda da bir tane delik var. Onun yerine ortaya mı koymuş? Abla geçmiş olsun ya. Neyse, cana geleceğine mala gelsin, ne diyelim yani. <laughs> Senden değerli mi abla? Üzüldüm ama ya. Neyse tamam, bir şey olmaz, tamam, ağlama. Bir sabah uyandınız ki arabanız böyle. Ya böyle bir donma şekli var mı abi? Bu araba buz olmuş. Bunun üstüne su dökülmüş olması lazım. Ki hani bu bir de çözünmez ki. Kış bitene kadar bu araba çözünemez. Ne olacak şimdi? Sabah kalktım işe gideceğim. Hop, araba yok. Araba donmuş. Yüz boyama işlerini yaparken kullandığınız boyaların çıkıp çıkmadığına dikkat edin. Bakın abla da gördüğünüz gibi boyamış ve surat böyle kalmış. Yıkamış yıkamış çıkmamış surat. Şu an gösteriyor ne kullandığını. Bakın şunu kullanmayın işte. Muhtemelen sulu boya, onu kullanmayın. Çocuklar kadının saçını kesiyorlar galiba. Garibim gitmiş orada telefonla takılırken çocuklar gelmiş annesinin saçını kesiyor. Evde büyük bir kaos olacak. Kaçın. Bence kesinlikle evden kaçmanız <laughs> lazım. Bir 10 gün gelmeyin eve. Eminim ki bu olay bir de abinin başına patlayacak. Estetik, silikon falan böyle operasyonları adı sanı bilinmiş güzel büyük yerlerde yaptırmaya özen gösterin. Bakın bu abla dudağını yaptırmış.
Bu dudağın hali nedir şimdi yani? Nerede yaptırdın abla bunu ya? Söyle, biz orada yaptırmayalım. <laughs> Bu dudak ne olacak şimdi? Böyle kalmış dudak. Abi böyle durumlarda biraz yani güzel araştırmak lazım. O tarak ve makas gibi birleşimi abla kesmesen mi ya? Aa, çok derin gitti gibi sanki. Al. Bak kaş kalmadı. Onunla muhtemelen şöyle yapacaktı. Yukarı doğru tarayıp oradan uçlarını eşitleyecekti de. Abla çok dipten kestin ya. Bir de kaş denen şey o kadar yavaş uzuyor ki yani. Kestiğinizde böyle bir sene falan kaşsız gezersiniz. Evde çocukları yalnız bırakmadan önce iki kez düşünün. Hatta yalnız bırakmayın yani. <laughs> Yoksa böyle bir şey olabilir. Ya bu bebeği kim boyadı ya? Bak sen boyamışsın. Kardeşini nasıl boyamış? Hem yerleri boyamış hem kardeşini boyamış. Kendisinin üstü tertemiz ama. Yani ben temiz görüyorum şu an. Evinde tüylü dostu olanlar bu videoyu anlayacaklar. Bizim şekerin tüyleri kısa olmasına rağmen ben şu videodaki bu acıyı anlayabiliyorum. Abi her türlü montum, tişörtüm, her yerimiz tüy oldu artık, yeter ya. Ama onları seviyoruz. Söylemeli miyim? Abi nereye yaslandın tam olarak? Bu dondurma mı, krema mı, her neyse söylemelisin. Yani bunu videoya çekene kadar adamı uyarsana ya. Göz göre göre adamın üstünün kirlenmesine izin verdin. Bu trendi denemek istediniz. Abi. Ay, arada kulaklık varmış ya. Evet. Çok güzel trend denediniz. Teşekkürler. 10.000 like aldınız. Oo, abiler ziyafet hazırlamış. Bakayım. Karidesler, deniz mahsulleri falan. Oo, ziyafet var. Arkada ortam zaten çok güzel. Soslu abi, baharatlı oraya. Oh. Bak kokusu geldi, acıktım ya. Al götür şimdi onu. <laughs> Ya o kadar hazırlandı, hepsi yere düştü ya. Neyse, sudan geçirilirse bence hala yenebilir yani. Barmen ablaya diyor ki şu bardakların üsttekine sadece dokun. O dokunduğu an bütün bardaklar tık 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 diye böyle domino gibi düşecek. Abla nasıl yanlış anlamışsın ya bunu. Direkt bütün bardakları alıp yere attın. Ya bunu adam senden niye istesin? Sadece uçtakine dokunacaktın. Domino gibi pıtır pıtır düşecekti hepsi. Yaptığına bak. Öde şimdi onların hepsini. Galiba burada bir mezuniyet var şu an. Evet, mezun oluyorlar. Tamam, aldınız. Diplomalar alındı. Şu an abi geliyor. Kesin bu abi düşecek. Eminim. <laughs> Abi bak o kadar heyecanlı ki sadece önüne bakıyor. Ve böyle kalabalık ortamlarda şunu yaşamak çok utanç verici ya. Böyle gidiyorsun. Kimseye bakmamalıyım. Kimseye bakmamalıyım. Bunun tadı niye güzel? Ne ki o? Bodyworks falan. Abla o sabun. Ya bak ben bile anladım şunu ya. Her yerde Bodyworks yazıyor bak. Oralarda yani güzellik işte temizlik falan böyle şeyler satılıyor. Abla bunu nasıl anlamış olamazsın? Bak fragrances yazıyor. Yani işte şey böyle kokular falan. Abla sabunu yedin. Ben videodan anladım yani orada yemek satılmayacağını. Birisi galiba golf toplarını almaya gelmiş ama. Ne oluyor ya? Adamın golf toplarını çalıyorlar.
Al işte. Hem çalamadı hem de adamın golf toplarından ettin adamı ya. Muhtemelen kış gelmeyeceği için şöyle şeyleri yaşamayacağız artık. Abi kendine iyi bak, <laughs> görüşürüz. Gidiyor gidiyor, tutun şu adamı. Ah neyse, en azından yola düşmeden kurtuldu. O değil de hakikaten kış gelmeyecek gibi ve biz böyle şeyler yaşamayacağız. En kötüsü de arkadaşlarım düşmeyecek ve ben onlara gülemeyeceğim. Abla mezun olmuşsun da bir şey diyeceğim. Yolun ortasında niye fotoğraf çektiriyorsun ya? Aha mezun oldum, aha polis geldi kaç. <laughs> Abla artık nezarette kutlarsın mezuniyetini. Bugün işte bu oldu. O ne ya? Kocaman bir alet var, neye yarıyor? Ana. <laughs> Ablanın üstüne düştü. Ben ama ne olduğunu anlamadım onun. Ay, çimentoyu yeni dökmüşler ve yağmur yağmaya başlamış. Kullanılmaz değil mi bu? Aramızda inşaattan anlayanlar vardır. Gitti değil mi bu kadar çimento? Çünkü mantıken yani çok sulandı bunlar. Bu abiler ne yapıyor? <laughs> Abi onu kırmak için tekmeyi çaktı da kafaya geldi ya. Benim bile kafam karıştı. Bu nasıl olabilir? Ne, kapıyı açtın? Tamam. Nasıl ya? Abi ora kapı değil miymiş? <laughs> Benim de kafam karıştı. Abla bayağı kapıyı açıyor gibiydi. Yani ama meğerse cam varmış orada. Afiyet olsun ablacım. Ne yiyorsun? Ne yiyemiyorsun? <laughs> Ablaya martı kamikaze attı ya. Abi martılardan korkuyorum ben şu an. Yürüyen merdivenlerde çok dikkatli olmalısınız. Bakın sonra böyle ayakkabıyı kaptırırsınız. Bütün gün çıplak ayak gezmek zorunda <laughs> kalırsınız. Bak, adam böyle yürüyen merdivenin başında kaldı garibim ya. Kıyamam. Durduk yere şimdi ayakkabı satın almak zorundasın. Abla saksıyı getiriyor. Abla dikkat et. Düşürme. Aç kapıyı. Düşecek. Ay düşecek. Ağır geldi. Geçmiş olsun. Gitti güzelim ağaç ya. Bence abla değil ağaç kötü bir gün geçiriyor. Yani gitti sonuçta, evi yıkıldı. Bisikletçi abi. Iy, çamura nasıl battı? Şuradan var ya beynine kadar gitmiştir o çamurla. Şu an uçmaya hazır bir çadır görüyorum. Ay adamın evi gitti ya. Dağa çadır kurmaya gitmişler. Sabitlememişsin abi onu. Gitti çadır. Geçmiş olsun, yan çadırda kalacaksın artık. Kaykayla şekilli video mu çekilecek? Kaykay gidiyor. Kaykay gitti. Çok güzel video oldu. Tebrikler. Belki de yaptığın hareketle viral olamayacaktır ama bak böyle viral oldun. Kim geliyor? Elinde kutu olan biri geliyor. Düştü. Ha. <laughs> Kargocu muydu? Düştü garibim, bak bir de yatak gibi kaldı orada ya. Ablacığım getir kargoyu. <laughs> Kıyamam ya. Ne getiriyor ki acaba? Tamam. Al işte. <laughs> Bir daha düştü. Ve nasıl saldı kendini artık. Abla ne getiriyorsun? Pasta mı getiriyorsun? Bence bilerek düştü. Abla çok bilerek düşmüş gibime geldi ya. <laughs> Ama gerçi o çizmelerden de olabilir. 3 sene boyunca tel takmış ve ona bir şey vermemişler. Ne ay, dişler düzelmiş ama bu sefer de öne doğru çıkmış dişler. Sana plak mı vermediler, damaklık mı ne, öyle bir şey vermeleri lazımdı. Ha, bence şikayet et. Gerçi ne yapacaksın ki? Dediğim gibi bakın böyle işlerde biraz güvenli yerlerde yaptırmanız lazım. Bir yerde kalmış gece ve annesi uyanmadan önce eve dönmeyi unutmuş. Bakayım. Ah, anneden gelen bir sürü cevapsız arama. Babana söyleyeceğim falan. Ah, Çok kötü. Evde seni iyi bir maç bekliyor. Gerçekten iyi bir kafes dövüşü var evde şu an. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Kötü bir gün geçiren insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan bedava bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.